Anlatıcı altı yaşındayken, Doğadan Gerçek Hikayeler adlı bir kitapta gördüğü fili yutan bir boğa yılanı resmiyle ressamlık kariyerine başlar. İlk çizimini yetişkinlere gösterdiğinde, onlar çizimi bir şapka olarak yorumlar. Anlatıcı, yetişkinlerin anlaması için boğa yılanının içini gösteren iki numaralı çizimi yaptığında dahi, yetişkinler ona resim çizmeyi bırakıp coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisine odaklanmasını tavsiye eder. Bu başarısızlık, anlatıcıyı altı yaşındayken muhteşem olabilecek bir ressamlık kariyerinden vazgeçmeye iter. Bu deneyim, onun temel felsefesini oluşturur. Yetişkinler hiçbir şeyi kendi başlarına anlamazlar ve çocukların onlara her zaman ve sonsuza kadar bir şeyler açıklamaları yorucudur. Bu çocukluk hayal kırıklığı, anlatıcının yetişkinler hakkındaki fikrini pekiştirir ve hayatını, gerçekten konuşabileceği kimse olmadan, tek başına geçirmesine yol açar.
Her gece yepyeni bir hikaye doğuyor, gizemli ve büyüleyici bir şekilde. Bu eşsiz ve ilham verici yolculukta bizimle birlikte kalmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.